Merhaba arkadaşlar, bugün e, bir e, villa yapmayı düşünüyorum. E, en son polis polis departmanı yapmıştık. Bir de iki tane apartman yapmıştık. Bugün de bir kendime büyük bir ev yapmak istiyorum. Villa olacak. Neyse, isterseniz çok geçmeden başlayalım.
Created with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial use.
Sarp!
Sonunda bitti. Bir dakika sabah yapalım. Bir dakika oyun. Heh. Evet. Şu an bitti. Şey de yaptım ben. Eşya modu da yüklemiştim biliyorsunuz ve onları da eşyalarla ekledim ama yanlışlıkla eşya kaldırdım yanlışlıkla. O yüzden bütün eşyalar falan her şey gitti şu an buradaki falan. Şurada mesela bir fışkiye vardı. Şurada se şe şezlong yani. Ee, burada bir şey var. Ee, ne bileyim böyle balkon teras var diyelim, balkon sayılmaz, teras havuzlu böyle güzel bir tane teras oldu. Ee, yanlarını böyle çiçeklerle kapladım. Bence o güzel durdu. En güzel tarafı şurası. Yani şu bölgede şurada böyle bir akvaryum yaptım ve shader modda açık olduğu için çok güzel gözüküyor. Ee, onun dışında bahçesi yani güzel oldu. Şuraya at falan koymayı düşünüyorum. Ondan sonra hı, burayı ben kütüphane yapmıştım. Yok, ben burayı oyun alanı yapmıştım ama eşyalar gittiği için gözükmüyor. Sonra böyle bir havuz var. Havuz güzel gözüküyor. İçeriden çok iyi gözüküyor. Ee, neyse. Ondan sonra şöyle buraya geldiğinizde <clears throat> buradan sadece e, iki, üçüncü kattan çıkabiliyorsunuz benim odaya yani. Buradan geliyorum. Böyle burada oluyor. Normalde burada e, şey vardı, televizyon vardı falan filan da şey oldu maalesef. Şu e, buradaydı tam. E, yanlışlıkla modu sildim ama geri yükledim tabi. E, yükleme fırsatım olmadı çünkü yükleyince de zaten geri gelmedi. Şu an yüklü galiba, hatta bakayım. Evet, yüklü. Şöyle. Evet, neyse yüklümüş. Ondan sonra gelelim ve şuradan balkondan çıkalım.
Ondan sonra burada bir helikopter yeri var. Böyle yani dıştan güzel gözüküyor. Böyle. Fena olmadı. Biraz fazla büyük oldu. Hatta arta kalan odalar da olacak. Şuraya da böyle bir akvaryum yeri yaptım oraya da. Evin içinde akvaryum var yani. Küçük bir tane şurada var. Bir de şurada var. Ee, güzel oldu. Yakında şuraya bir yol çekip yarın market ya da böyle bir ev falan yapmayı düşünüyorum. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Bu size kalmış bir şey. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.